Ee, İstanbul'da buluşur muyuz?
Tanışırsak neden olmasın?
Şey, bana beş elli altı atar mısınız?
beş elli altı köpeğin olsun ha.
Bak babam istese babamı bile vermem ha.
Çıkmaz o.
Kankam niye kıza ters ters konuşuyorsun ki sen?
Oğlum ne ters ters konuşması bak Serhat, cins konuşma ha.
Bak kardeşim ne bileyim yani baba parası yedin ememişsen falan filan.
Sana ne bok? Sana ben bir şey mi dedim?
Demiş kadar oldun kardeşim, hayırdır yani.
Ne de bir kız geliyor da emülatör kardeşim ya.
Efendim canım.
Canını yesinler ya.
Ben bunu Cansu.
İstersen çıkarım, sıkıntı yok. Neyse bay bay.
Yok yok aman aman aman. Yok yok hemen başlayalım biz hatta.
Bir dakika, bir dakika ya, bir dakika. Hayır, başlama oğlum ben.
Şaka yapıyorum.
Cansu nerelisin?
İstanbul'dayım.
İstanbul'un neresi?
Ya İstanbul Kadıköy'de oturuyorum canım. Sen de mi İstanbul'dasın yoksa?
Hmm, evet yakınız.
Oo Serhat, iki İstanbullu buluştunuz ha.
Kardeşim on senedir P U B G oynuyoruz. İlk defa İstanbul'u denk geldi şu an.
E şaka yapıyorsun bence.
Cansu İz İzmirli arkadaşın var mı ya?
İzmir mi? Vallahi İzmir'e çok gitmek istiyorum.
Kardeşim,
Keşke arkadaşım olsa da gitsem.
Ya ben varım İzmir'de ya.
İzmir'de misin sen?
kardeşim kız İstanbul diyor. Sen İzmir diyorsun.
İzmir'deyim tabii. Tamam kanka, yani İz- ne diyor bak, İzmir'de keşke arkadaşım olsa diyor, İzmir'e gitsem diyor. Ben de diyorum ki ben varım senin arkadaşın. Ne oldu yani, bir şey mi oldu?
Yok kanka sıkıntı yok. Yani o anlamda demedim ben.
Ne yani, bir şey mi yaptı? A- arkadaşım diyor yani kız sonuçta. Kanka ben bir şey demedim ki yani altı üstü.
Başlayalım mı bence?
Tamam başla başla. Da ben bir şey demedim yani birader, sen de gelirsin.
Başlayalım boş ver. Tamam tamam sıkıntı yok kardeşim yani.
Boş yapıyorum biraz da.
Başlayalım neyse.
Cansu hazır versene.
Tamam canım, biliyorum.
Oğlum canım diyorum.
Şey, rica etsem Livik girebilir miyiz lütfen? Benim için beni kırmayın.
Ya sen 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 yeter ki iste ya.
Ya hadi bak Livik. Dur lan dur dur kıyafetimi değiştireceğim.
Oo çok güzelmiş kıyafet.
Gene taktın.
Bekleyin o zaman, ben de biraz süsleneyim.
Dur bir dakika.
Bir dakika bir dakika.
Biraz kapalı kapalı şeyler giy ya bak. İzmir'e geldin mi şey yaparsın, açılırsın da. Şimdi İstanbul'dasın. Ne olur ne olmaz.
Hop eteğimi de giydim. Kaskımı da değiştireyim.
Mükemmel oldu.
Pembeş pembiş.
Ben gariban adamım. Benim elbisem yok zaten.
Başla hadi kanka.
Hadi başla.
Cansu hazır mısın?
Başla başla.
Arkadaşlar adamlar ta baştan beri kavga etmeye başladı. Oyun içerisinde ne olacak hiç bilmiyorum yani. Bakalım bir dakika.
Şu oyunu kapatıp açayım o zaman.
Sesim geliyor mu arkadaşlar?
Heh, geliyor Cansu. Bu arada profil fotoğrafın çok iyiymiş ya.
O-
Teşekkür ederim.
Harbiden İstanbul'da yakışır bir halim var yani.
Emre bizi şuraya atlat aynen. Orası çok iyi. Hem uzak bir de, uzak bir de.
Gasa mı atlayalım? Nereye atlayalım?
Gasa atla gasa.
Tamam. Sen ülken diye iste, ben buradan Erencil'a götüreyim seni.
Wow diyorsun.
Evet. İzmir'e geldin mi daha önce?
Dedim ya işte gelmek istiyorum.
Ha, gelmedin henüz. Kaç yaşındasın?
yirmi bir.
Oo.
Hmm. Sıkıntı yok ya tanışır.
Serhat.
Beraber gideriz senle İzmir'e. Efendim canım.
Ee, İstanbul'da buluşur muyuz?
Tanışırsak neden olmasın?
Instagram kullanıyor musunuz?
Evet.
Evet.
Şu an ikiniz de istiyorsunuz ama hanginize versem?
Sor kardeşim. Sana.
Bu iki numaranın sesini kapattım ben.
Tarık çok mu komik birader? Niye gülüyorsun?
Geldi.
Evet, tamam niye gülüyorsun ki ya? Burada ciddi bir şey konuşuyoruz. Bir şey mi söyledi?
Tamam da Yo. Kızın söylediği komiğime gitti.
He, gülüyorsun. Komik bir şey yok yani bunda bence.
Benim bence komik bir şey yok. Ben senin sesini kapatıyorum. Bir daha da aramıza girme.
Ben
Bir şey söyleyeceğim.
Kanka yani gelecekse gelsin.
Hangi, hanginiz istiyorsunuz Instagram'ımı?
Heh.
kardeşim burada biz bize konuşuyoruz yani. Sen niye sıkıntı yapıyorsun?
Hayır kanka benim sıkıntı yaptığım yok yani. Kız kalkmış İzmir'e geleceğim diyor. E, tamam beraber gelin. Sıkıntı yok tamam bir şey demiyor.
Tamam. Sen kime vermek istersen var yani. Sıkıntı yok.
Ben Serhat'a vermek istiyorum.
Hayır yani kız benimle konuşuyordu.
Yani bence doğru tahmin.
Tamam Cansu verebilirsin
Serhat bir de şey ya, İstanbul'da yaşıyor. Hem onunla buluşuruz beraber.
Ben de İstanbul'da taşınırım.
Aynen yakın.
İstanbul'a mı taşınırsın?
Kanka
Taşınırım tabii ne oluyor?
Benim için.
Yani.
harbi sesini kapattınız mı?
Emre, bak şımartıyorsun beni.
Yok canım ne işim var mesela. Gerçekleri söylüyoruz yani.
Neyse. Emre sen girme aramıza.
Girme.
Ben Serhat'ımla bulaşırım. İzmir'e geleceğim zaman da sana yazarım gelirim.
E, Serhat da gel ama o zaman. Tek gelme.
Niye?
Ne bileyim Serhat da gel.
Yo ben tek geleceğim.
Fark etmez ya. Biz buradan buluş, buluştuğumuz zaman sıkıntı olmaz.
Ne sıkıntı olmayacak oğlum? Sen buluşmuşsun sonra ben mi buluşacağım?
Ya kanka gelsin ya da gelmesin sana fark etmez yani.
Yo bence sesi çok güzel. Yani ben tanımak istemem.
Ya sesi güzel tamam o ayrı mesele de. Yani kendisi güzel o ayrı bir şey zaten de.
Şımartıyorsunuz beni.
Cansu gel gel gidelim buralardan gel. Emre'den uzak bir yerlere.
Cansu silah istiyor mu? M dört, Barrel, Merrill silah vereyim sana.
Geliyorum bir dakika.
Hiç. Gel hangisini istiyorsan vereyim.
Bin Serhat'ım.
Teşekkür ederim.
Emre bineceğim mi?
Eyvallah kardeşim.
Yok ya siz devam edin. Siz devam edin.
Ağlamayacağım gel gel.
Gel silah ne lazım?
Kanka küstün mü ne yaptın? Kanka
Hadi gel kanka bizi gezdir. İstanbul sokaklarında gezdiririz Cansu.
Şey bana beş elli altı atar mısınız?
beş elli altı köpeğin olsun al.
bak babam istese babamı bile vermem ha.
Ya dur ya.
seksen altı tane bana kalmış. Al bomba atayım. Git.
Ya dur dur çantam doldu dur ne yapıyorsun?
Serhat sen oğlum sen niye alıyorsun? Serhat <laughs> dursana.
Kardeşim ben atıyorum bak bak bak. Varımı yorum, yoğumu bıraktım buraya.
E, çok tatlısınız.
Tamam mı? Biz de alabilir miyiz artık?
Rica ederiz ne demek.
Paylaşımcıyız ya.
Sen verince böyle biz de veririz her şeyimizi.
Lan M dördüm de yalan oldu ya.
Merak etmeyin ben size başka şeyler de veririm.
Hadi canım. Ne vereceksin?
Bilemiyorum bir şey soracağım ya. Benim bu aralar paraya ihtiyacım var da. I B A N'ımı yollasam bana para atar mısınız?
Sıkıntı yok canım. Zaten biz babadan <laughs> zenginiz.
Diyorsun yani.
Tabii ki.
O A V M çıktı.
Serhat bu arada galerici kendisi. Para onda yani akıyor.
Gerçekten mi? O zaman bana da bir ayar- araba ayarlasın.
Hmm.
Hmm, en güzelinden. Sıkıntı yok.
Adamlar var, adamlar var.
Adam var önümde.
Geliyorlar.
Bot bu bot.
Bot mu?
Hı hı.
Benim avcılarda galerim var. Avcıları bilir misin?
Yok da bot var. Bot bana sal ya. Üf ya.
Özür dilerim, özür dilerim.
Serhat.
Efendim bebeğim.
Sen de bundan var mı? Yoksa ki. Ha ha ha.
Sende var ya o yeter bize.
Dur bakayım sana öpücük atacağım.
Sandım. Bak burası yeri değil, gel gel. Emre'nin görmediği bir yerlere gidelim.
Emre sana sinirlendi galiba.
Öyle arada bir tripleniyor ya. Küsüyor kendi kendine.
Şu an neden konuşmuyor hiç bilmiyorum. Emre konuşsana ya. Neden küstün?
Emre'ye vermedin ya küstü sana. Bana da küstü. Kardeşim bir kız için küseceksen yani.
Ne alaka oğlum? Niye küseyim bir kız için?
Ne bileyim oğlum baksana konuşmuyorsun bile artık.
Oğlum orada bok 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 aşk yaşıyorsun. Hiç muhatap olmuyorum benimle.
Kıskanma kardeşim yani.
Aşağısı dolu abi, çok kasıyor ya.
Evet evet acayip kasıyor. Ya bir de bir şey söyleyeceğim. Benim için kavga mı ediyorsunuz diye ya.
Yok ya, ne kavgası.
Emre kendi kendini küsüyor ya.
Emre kıskanıyor musun?
Yo niye kıskanayım ya? Oğlum nereden? Yemin evlere geri çekilelim de. Gel gel. Cansu Cansu geri gel geri gel geri gel.
Oha.
Bir şey söyleyeceğim. Ben sıkıştım ya.
Efendim.
Serhat hadi kurtarsana aşkını.
Bana sis at, sis at, bana sis at.
Hadi. Atıyorum şu an. Alo. Kurtarsana oğlum.
Serhat,
Bir dakika kankam. Kurtaracağım.
Em- Emre bana gelir misin lütfen?
Sakin olun.
Geliyorum bir dakika.
Emre koş koş.
Adamlar girmiş, girmiş gelmiş.
Hile ya bunlar.
Yalan olduk ya.
Ben de bayıldım ya.
Hile bunlar.
Hiç gö göstermiyor ki, bir gösterse.
<laughs>
Bunlar var ya kesin hile.
Ananı avradını.
Tamam bir baygını verdi.
Emre beni seviyorsan boyun alırsın.
Çıkıyorum ben bekle.
Emre öl öl.
Şimdi <laughs> ne diyeyim şaşırdım ya. Serhat ne yapayım öleyim mi alayım mı?
Kardeşim aşkımız gidiyor elden.
Adam önünde Emre.
Gördüm gördüm. Molotof attım oraya.
Sık sık sık.
Emre önündeki adamı vuramadın ha bir türlü.
Tarık oynuyor ya.
Kanka açık vermek istemiyorum ya. Biliyorum biliyorum da bombam yok oraya bir bomba kalmadı.
Onun bayıltı galiba ya. Alan geliyor, gitmeniz lazım.
Sağda bir tane var.
Orada adam yok ki.
Ey Can sen okuyor musun normalde?
Orada adam var ya.
Yok ya, ben ben parayı yiyorum, baba parası.
Çok güzel ben de aynı şekilde biliyorum.
Baba parası yediğine emin misin? Hadi gidelim hadi.
Ya Emre sen neden bu kadar sinirleniyorsun anlamadım ki.
Tarık. Yok bir şey ya. Gel Tarık ya.
Bak Serhat oyundan çıktı.
Neyse git hadi alana yapıştır yapıştır. Serhat düşmüştür. Çıkmaz o.
Kankam niye kıza ters ters konuşuyorsun ki sen?
Oğlum ne ters ters konuşması bak Serhat cinsiz konuşma ha.
Hı. Bak kardeşim ne bileyim yani baba parası yedin emin misin falan filan.
Sana ne bok? Sana ben bir şey mi dedim?
Demiş kadar oldun kardeşim hayırdır yani. Yani bir kıza öyle cümleler mi kurulur?
Serhat kendine gel. Hayırdır? Oğlum demin nutuk atıyordun. Yok böyle konuşulur mu öyle konuşulur mu? Al amına öldüm. Al işte ya.
Bot.
Ah çok, çok iyi oldu.
Arkadaşlar adamlar birbirine girdi cidden ya. Dur dur istek atıyorlar.
Efendim ya Tarık gitme.
Bir el daha oynar mıyız? Bir, bir el daha oynar mıyız?
Tarık'ı atın ama.
Tarık'ı mı dinleyeceğiz?
Tamam atalım.
Tarık'ın müziğini mi dinleyeceğiz? Allah Allah.
Vallahi ya.
Evet ya.
Bunu kim aldı sen mi aldın? Ha,
Yo ben
Ben
neyse boş ver.
almadım.
almadım oğlum.
Dinliyorum ben.
O nasıl girdi takıma?
Siz neden kavga ettiniz ya?
Yok kavga etmedik.
Kavga etmiyoruz ya. Bir Erencil, Erencil atalım Erencil. Bana bot diyor ya. Vallahi bak delireceğim ya. Serhat sen ne böyle değişik değişik hareketlere giriyorsun ben onu anlamıyorum.
Bir şey
Yok nasıl konuşuyorsun?
Değişik hareketlere girmedim yani kardeşim yani.
E tamam birader de yani kızla nasıl konuşacağımızı nasıl...
Tamam kardeşim ne bileyim baba parası yedin emin misin?
e, Kız belki çalışıyor kendi parasını yiyor.
Başka şey yar olabilir kardeşim. Kendi demiş yani baba parası yiyorum dedin. Dedi kız.
E tamam emin misin dedim belki kız çalıştı.
Sen ne saçmalıyorsun?
Çalıştı belki bir sene boyunca biriktirdi parasını yiyor.
Sen ne cins cins konuşuyorsun ki? Tövbe tövbe.
Tamam tamam sakin olun ya, kavga etmeyin.
Ya hayır, kavga et.
Yok ben sakinim de. Emre işte yavşaklık yapıyor.
Oğlum ne yavşaklığını yapıyorum? Sen yok kızın yanında böyle konuşuyorsun.
Oğlum yavşaklık yapıyorsun iki saattir, yok şöyle yok böyle.
Cansu hadi Cansu.
Hayırdır yani? O ses kimden çıktı lan?
Efendim kanka.
Hı,
Şey ya, arkadaşım da o benim, birlikte kalıyoruz onunla.
değil misin?
He.
Birkaç kişi daha var, yemek yiyecekmişiz. Ben de baba parası yiyorum işte.
E,
Bunlarla kalıyorum.
kaç kişi kalıyorsunuz?
Yaş ar
E, bunu, bunu baştan söylemedi Serhat.
Ha, bir şey olmaz kardeşim, sıkıntı yok yani.
Ya baştan söyleyemedim. Ya Serhat istersen sen de gelebilirsin.
Cansu Serhat kim ya? Karıştırma vallahi şimdi.
Tamam ben
Tamam ya.
Bu yanındaki kim Cansu ya?
kim ya? Hayırdır kardeşim? Sana ne oluyor?
Girip girip duruyor.
Ya arkadaşım yok bir şey ya. Tamam sen de sakin ol.
Bu arkadaşını çağırsana bir arkadaşını.
Ya tamam.
Allah Allah.
Ma- mal mal konuşuyor ya.
Ne salak oluyor ben anlamadım.
Cansu mal mal kişileri çağıracaksan gelme bir daha bizim evimize.
Neyse
Ya ne diyorsun ya?
Ne diyorsun lan sen?
Şu an sizi duymuyor.
O- Ya sen şu telefonu versene bir bak ben tav oldum ha.
Cansu kalacak yer var, sıkıntı yok.
Tamamdır.
Hayırdır amına.
Vallahi ya salak salak konuşuyor.
Ya sen şu gevşeye versene bir telefonu.
A- Hayırdır yani koçum sana.
Alo. Benim sesim gelmiyor mu birader bak.
Tamam bir dakika veriyorum. Tamam bekle.
He ne var? Söyle. Söyle hadi. Evet. Dinliyorum.
Ne konuşuyorsun birader sen?
Sana ne?
Alo. Ne demek sana ne?
He. E.
Mal mal derken ne diyorsun oğlum?
Malsınız.
Adam gibi konuşsana lan.
Malsınız.
Nasıl malsınız ya? Oğlum biz kızla ne güzel konuşuyorduk. Sen ne araya giriyorsun salak soruyor.
Ya Cansu beni salak salak insanlarla lütfen muhabbet ettirin. Hadi yemek yiyoruz. Hadi hadi kalk.
Gelmiyor birader yemeğe. Hadi bakayım.
Ya
Yine ben söyleyeceğim lan yemeğini. Kızın yemeğini ben söyleyeceğim lan.
kız ya Emre bir şey söyleyeceğim Emre. Kız yanımda oğlum, sen neyin kafasını yaşıyorsun?
Birader. Oğlum ne demek neyin kafasını yaşıyorsun birader? Sen ne yediriyorsun kıza? Sen ne yediriyorsun onu söyle bana.
Ben her şeyi yediriyorum merak etme.
Makarna mı yiyorsunuz oğlum? Ketçap mayonezli makarna mı yiyorsunuz amına koyayım? Ben kıza bir yemek söyleyeceğim lan.
He ne var, makarna yiyoruz.
Bonfile söyleyeceğim lan. Ben bonfile söyleyeceğim. Cansu duyuyor musun beni?
Git bam bo ya kardeşim hadi.
<laughs> Bak bak. Neyse kardeşim konuşmayı öğrenince gelirsin.
Boş yapmayın da. Boş.
Ya bırak boş yapmayı. Bak Serhat dur bir dakika birader lütfen. Bak ben Serhat'ın adına göndereceğim birader.
Ben
Sana da göndereceğim lan. Sana da göndereceğim.
Tamam tamam. Bir şey söyleyeceğim tamam.
Ha, kız yemeğe gelmiyor.
Tamam bir dakika.
Cansu yemeğe gitme ya. Gitmiyorsun. Yemeğe gitmiyorsun.
Emre abi.
Hadi birader.
Abi ben tek kişiydim.
Nasıl?
Hı.
Abi ben tek kişi.
Ya.
Cansu da benim <laughs> erkek arkadaşlar.
Ya
Ya hadi boş yapma amına koyayım ya. Ver kızı ver. Hadi.
Abi tek kişiyim diyorum abi.
<laughs> lan
Oğlum nasıl tek kişi?
Bildiğin abi <laughs> tek kişiyim.
o dalga mı geçiyorsunuz oğlum?
Nasıl tek?
Abi ku- kusura bakmayın abi
Sen sen mi yapıyorsun o sesi?
Ya siktir ya.
ya.
Oğlum bak. <laughs> Allah. Sen bir, ciddi misin? Sen tek miydin yani? Bir yapsana bir.
Abi size var ya yemin ediyorum kavga ettiniz ya.
Yalan söylüyor birader.
Sizin arkadaşlarınız bilmiyorum.
Kardeşim kız için babamı satarım ben. Emre kim?
Senin ben kalıbını sikeyim be. Sen bir dakika oğlum. Sen harbiden sen Cansu değil misin? Sen ciddi misin? Bu resimdeki kız değil misin sen?
Ya Emre ben
Normalde tek kişiyim kanka.
Ananı sikeyim. Oğlum.
Oha. Oha.
Senin ben var ya kalıbına. Oğlum ne yapıyorsun lan? O yıkıp kırmızı oldum birader. Hayır. Yemeğe gönder dese göndereceğim.
Emre, Emre sen
Bir de yemek gönderecektim. Anasını satayım.
Abi I B A N'ımı yollasaydın
neydi onun adı?
Birader sen
bana para yollasaydınız.
Bonfile mi? <laughs>
para yollamazdım da birader yemek gönderirdim ya. Serhat parayı Serhat gönderirdi de ben yemeğe gönderirdim.
Ya kusura bakmayın abi ya gerçekten.
Bu nasıl bir kusur kardeşim ya?
Abinin amına. Oğlum böyle adam kekler mi lan? İnsanın duygularıyla oynuyorum birader.
Ya neden öyle diyorsun Emre'cim?
Amına avradını.
Oğlum çok iyi lan. Vallahi çok iyi ya. Can bu arada benim galerim yoktu.
<laughs>
Sana kapak olsun.
Galerim yoktu.
<laughs> O da fukaranın teki. Amına şov yapıyor sana İstanbulluyum diye galeri. Ben ben dedim ha hani ya bir boka benzesin dedim hani galerisi var.
<laughs>
Kız dedim para var yürür eder.
Eyvallah, eyvallah kardeşim.
Ama ne yaptı?
Kardeşim hani Emre'de bonfile değil, herhalde bir ekmek arası döner yollardı sana.
<laughs>
Gö- Gönderirdim oğlum bonfileyi. Niye ekmek arası döneri gönderdim?
Tamam hadi kardeşim hadi yoluna bak.
Hadi at, yapıştırıyorum ben bunu birader.
Öyle öyle de demeyin be abi.
Kardeşim kusura bakma ha. Hadi, hadi sikerim abini lan. Bütün duygularımızla oynadın hadi.
Arkadaşlar takımdan attılar. Gerçekten çok eğlendim. Yani bazen gülmemek için de kendimi zor tuttum. Ee, kavga ettiler resmen yani. Dedi sen niye böyle konuşuyorsun, dedi şöyle konuşuyorsun, galerim var falan. <laughs> Gerçekten çok güzel bir video oldu arkadaşlar. Bu tarz kız sesi troll videolarım devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, videoya şöyle bir yüz yüz elli like atarsanız çok sevinirim. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.